Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir tırtılın yapımını anlatacağım. Hanımlar, bu şekilde iki santimlik bir boncuğum var. Ahşap boncuk. iki numara tığ kullanıyorum ve varsa koton iplik kullanın. Ben de şu anda beyaz olmadığı için kartopu iplik kullanıyorum. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, başlangıç olarak zincirle başlıyoruz. Şöyle elli tane zincirimizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde elliye tamamlayıp gelelim. Hanımlar, toplamda elli tane zincirimi bu şekilde yaptım. Şimdi zincirimin iki ucunu bu şekilde birleştiriyorum. Kaydırmalı sık iğne yaparak iki ucunu birleştirdim. Buradaki ipi koparabilirsiniz. Şöyle şimdi altmış tane zincir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. altmış tane yapıp gelelim. Bunlar altmışa tamamladım. Şöyle bakın altmış tane zincirimi bitirdim. Şimdi başına doluyorum. Buradan üçüncü zincirimden batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan. Aynı noktaya ikili trabzan. üç tane aynı yere ikili trabzanımı yaptım. Her bir zincire batıyorum. Aynı şekilde ilerliyorum. Her bir zincire üç adet ikili trabzan. Hanımlar, yaptıkça yavaş yavaş kıvrılacak. O yüzden dediğim gibi siz bu şekilde devam edin. Her bir zincire batıyorum. üç adet ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bakın, yavaş yavaş bu şekilde kıvrılıyor. Biz yaptıkça kıvrılacak. Devam edelim. Hiç zincir kalmayacak şekilde yapalım.
Bakın şöyle bu şekilde yaptıkça şekil alıyor. Hepsini yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde her birine üç adet ikili trabzan yaparak bütün zincirlerimi bitirdim. Şimdi görüntü bu şekilde ama düzelteceğiz elimizle. Bakın ucundan tutarak kendi etrafından bu şekilde dolayacağım. Kendi etrafından dolarsanız hem kolay hem de çok daha güzel olur. Hepsini bu şekilde kendi etrafında dolayalım. Dolarken de elinizle düzelter, düzeltirseniz daha da güzel olur. Hepsini bu şekilde yapalım. Dolamayı bu şekilde bitirdim. Şimdi düzelteceğim biraz bu şekilde elimle. Hanımlar bunu bu şekilde bitirdik. Şimdi pelerin yapacağız. Bunu kenara bırakalım. Şöyle. Hemen sihirli halkamızı oluşturalım. Hanımlar bunu bu şekilde birbirinin etrafından döndürerek bitirdim. Şimdi pelerini yapacağım. Bunu hemen kenara alıyorum. Şöyle sihirli halka oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Başına doladım. Burayı biraz daraltıyorum. Başına dolayarak ikili trabzan. Halkamızın içine toplamda on beş adet ikili trabzan yapalım.
Şöyle zincirden beraber altı tane yaptık. Dediğim gibi toplamda on beş adet yapıp gelelim. on beş adet ikili trabzanımı yaptım. Hemen buradaki halka ipini çekiyorum ve iki ucunu şuradan yaptığım zincire batarak zincir tepesine iki ucunu bu şekilde birleştirdim. üç tane zincir yapıyorum. Hatta dört tane de yapabilirsiniz. dört tane. Başına doladım. Her trabzan tepesine ikili trabzan, araya bir adet zincir, trabzan tepesine bir adet ikili trabzan, araya bir zincir, trabzan tepesine ikili trabzan. Bu şekilde hepsini yapıp gelelim. Yani bu şekilde sırayı bitirdim. Sıranın sonunda kaydırmalı sık iğne ile iki ucunu birleştirdim. Şimdi burada bakın bir yarım trabzan yaptım. Tekrar dilerseniz ikili trabzan da yapabilirsiniz. iki, üç, dört tane yarım trabzan yaptım. Aynı noktaya batarak kaydırmalı sık iğne. Şöyle. Başına doladım. İleri yuvaya bir, iki, üç, dört tane yarım trabzan, bir tane kaydırmalı sık iğne. Bu şekilde hepsini tek tek yapalım. Kaydırmalı sık iğnemi de yaptım. Şöyle hepsini yapıp gelelim. Hanımlar bunu bu şekilde bitirdim. Ee, şimdi bu şekilde birbirine dolayarak burgu ip yaptım. Bu da kolları için. Bunlar bu e, ipi hemen şuradan bağlayalım. İki tarafına kol e, gelecek şekilde. Şöyle eşit bir şekilde olsun diye düzgün bir düğüm atalım. Biri uzun biri kısa olunca olmaz çünkü. Şöyle düğümümüzü attık.
Şimdi bunu hemen şuradan geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Dilerseniz burayı e, dikebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Bunu da geçirdik. Son olarak e, şapkası kaldı. Boncuğumuzu da geçirelim. Kollarını biraz e, uzun yapmıştım. Kollarını kestim. Şöyle. Şimdi şapkasını da beraber yapalım. Hanımlar, şapkayı bu şekilde sihirli halka oluşturuyorum. İki tane zincirimi yaptım. Şöyle. Başına doladım. Yarım trabzan. Birkaç tane yapalım. Halkayı biraz daraltalım. on tane yarım trabzan yaptım. İki ucunu bu şekilde düzeltip birleştiriyorum. Şöyle iki ucunu birleştirdim. Şimdi her birine batarak bu şekilde yarım trabzan yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar her birine batıp birer yarım trabzan. Bu şekilde birer yarım trabzan yaptım. Buraya kaydırmalı sık iğne.
Şöyle. Bunlar hemen bir sıra daha yapalım. Yine her bir sıraya batarak, pardon, her bir trabzanın tepesine batarak birer yarım trabzanımızı yapalım. İki ucuna şöyle kaydırmalı sık iğne yaparak iki ucunu birleştirdim. İki sıramızı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bir iki zincir yapıyorum. Şöyle ikili trabzan. Her trabzan tepesine batıp ikili trabzan yapalım. Trabzanları yaparken sık bir şekilde yapalım, gevşek olmasın. Şöyle yapıp gelelim. Bu şekilde minik bir şapkada yapmış olduk. Şimdi şuradan tığ batıyorum ve bu ipi geçiriyorum. İpi geçirdikten sonra zaten direkt şöyle boncuğumuzun tepesine yerleşiyor. Bu şekilde son katını kıvıralım. Ee, şuraya da düğüm atalım. Şu tepe kısmına düğümümüzü atalım. Elimizle düzeltelim. Modelimiz bitti. Hem kolay hem de güzel oldu. Dilerseniz zincir sayısını eksiltip biraz daha boyunu kısaltabilirsiniz. Sanki benimki birazcık uzun oldu. Bu şekilde beğendiyseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Çanta uçlarına, kulplarına pardon, uç dedim, kusura bakmayın. Ee, anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çanta uçlarında kullanabilirsiniz. E, kulplarında pardon. E, dediğim gibi bir, birçoğu yerde kullanabileceğiniz bir aksesuar, arabaya, araba aynalığına takabilirsiniz.
Ee, bu şekilde dediğim gibi modelim bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.